Bu ne demek şimdi?
Bilmiyorum. Kazayla olmuşa benzemiyor. Bile bile yapıldığı apaçık.
Ne anlama geliyor bu?
Bilmiyorum Demir. Sakin kafayla gidip sormak lazım. Nereye gidiyorsun?
Sormaya.
Çok sakin Demir. Anlaşıldı mı? Çok sakin.
İyi günler İhsan Bey.
İyi günler. Buyurun.
Arazinin çevresine çit çektiriyordum.
Duydum.
Kahya çekelim dedi. Çekiyorum. Buralar için uygunsuz bir şey mi bilmiyorum.
İsteyen yapar.
Biri gelip çitlerimi yıkmış. Kozcuoğlu'ndan biri diyor görenler.
Kim yaptı bunu? Kim yaptıysa derhal söylesin. Kozcuoğlu ismine kimse leke süremez. Kim yaptı diyorum. Derhal ortaya çıksın.
Ben yaptım baba. Ben yaptım. O gereksiz çiti ben söktüm.